Ya tamam çözecekler işte ya.
37 bin lira. Yani 35 bin lira.
Çözecekler işte Elçin lütfen ya.
Nasıl yani ya? Ben mi ödeyeceğim? Ben mi ödeyeceğim?
İşte buyurun.
Nasıl yani ya? Hayret bir şeysin ya. Sor o zaman. Ne demek? Ben nasıl çıkacağım buradan?
Ne çıkması ya? Nereye çıkıyorlar?
<laughs> Elçin'e bak.
35 bin lira diyorum Adem.
Tamam dur hallolur, sakin ol lütfen ya.
35 bine satmışlar.
Tamam.
Seyhan konuşmayı bitirip Begüm'e ve menajerine durumu anlat. Ödemediklerini söyle. Ödemiyorlar de.
Tamam peki tamam. Tamam peki tamam.
Evet. Elçin sen de dahil ol. Merak ediyorsun durumu. Ne aldın, ne haber geldi.
Biz de öğrenebilir miyiz ne olduğunu?
Aslı'yı arayamam şimdi yurt dışında.
Peki bir şey söyleyeceğim. Siz görüntüyü geri alabiliyor musunuz?
Pardon.
Burada alamıyoruz kameralarda.
Çarpma var mı?
Pardon, ne dedi kanalınız?
Çarpma var mı yani?
Bir şey yoktu ki, Begüm vardı sadece. Kimse yoktu etrafında.
Bir çarpma bir şey var mı?
Hanımefendi.
Hiç kimse yoktu etrafında. Efendim.
Ne dedi kanal?
Bir konuşayım size döneceğim.
Elçin bastır. Öğrenmek istiyorsun ne dediğini.
Bakın bu benim 5 yıl önce de başıma geldi ve ben bu yüzden burada çekime falan izin vermiyorum. Bu tamamen senin hatan. Ve ben 5 yıldır hala ödeyemiyorum karşılığını. Gerçekten yani. Ve inanın dokunsanız ağlayacağım yani.
Lebip sen sakinleştir Elçin'i, içeri götür. Bir iyi kötü polise oynayın ikiniz. Sakinleştir.
Elçin tamam sakin ol.
Yani
Sakin ol gel. Tamam içeri gidelim.
Evet çok iyi gidiyor. Begüm'ün yüzünden çaresizliği okunuyor. Evet.
Tamam Seyhan Hanım konuşsun. Sakin ol ya.
neyin sakin olacağım Bilal ya?
Biraz sakin ol ya. Allah Allah.
Neyin ya?
Allah Allah. Allah Allah.
Ödemiyor şirket.
Anladım da bir çarpma var mı yoksa masanın ayağından kaynaklanan bir
Hiçbir şey yok aşkım. Masa zaten baksana altı masalı şey aslan ayak denilen altı tane masa.
Oradaki üç ayağı havada. Yani bir çarpma var mı yok mu?
Ben geri git dedim Begüm'e. Elim ayağım titriyor kusura bakma.
Evet elini ayağın titriyor Seyhan. Bravo sana vallahi sen tamamdır hazırsın. Uzun metrajlı filme hazır ol Seyhan. Geliyor.
Ben geri git dedim. Geri yani bana doğru geliyordu, uzaklaşıyordu. Geri git deyince gitti.
Ama hayır yavrum ya çok mu köşede duruyordu bu?
Köşede duruyor demek.
Evet köşede duruyordu tabii. Evet nasıl <laughs> ince ince hesapladık kaç prova yaptık bilsen.
Kalbim ağzımdan çıkacak gibi.
Evet. Seyhan Begüm'e yarı yarıya ödemeyi teklif et.
Yarı yarıya ödeyeceğiz. Ne diyorsun? Durumun ne?
Hayır ödenir de yani çok saçma değil mi ya?
Ha bir dakika, sigortaları yok mu?
Var olmaz mı? Elektrik sigortası var.
Nesi var?
Çağırayım mı?
Sen şu anda çağırma. Şu anda ortalık çok gergin. Tamam mı?
Lebip Bey'de bir gerginlik yok. Hanım çok gergin.
Çıkmasın ya. Nereye çıkıyorlar?
Yapma lütfen ya.
Bunu çözün, bana haber verin.
Seyhan ben paraya değil Begüm'e üzülüyorum de. Yani sonuçta Begüm kırdı.
Ben sadece paraya üzülmüyorum. Parayı ben bir şekilde öyle veya böyle toplarım. İlk çekimim bir uğur istiyorum ve Begüm üzüldü.
Gerçi nazar da çıktı derler ama bir yerde biraz pahalı bir nazar oldu bu.
Sen nereye arıyorsun?
Ben kimseyi aramıyorum. Başka bir iş için mesaj atıyorum.
Eyvah gözü seyiriyor menajerin.
Şey konuşayım, indirimli konuşayım, yarı yarıya ödeyelim en azından.
Sakin ol. Hiçbir şey kastetmiyorum.
Hı?
Ben görüntü isterim. Böyle bir şey yok.
Görüntü dediğin görüntü, bizde görüntü var ama çarpma var. Geriye alayım, biraz geri. Başka türlü etrafımızda kimse yoktu.
Bakalım çarpma var mı getirsin.
Ama etrafımızda hiç kimse yoktu.
Burada da kamera vardır. Ya tamam da hayatım titreşimden de olabilir.
Burada kamera var canım bir sürü.
Çok kenarda durdu.
Titreşimden <laughs> kırılmış olabilir diyor şaka gibi.
Ama bir şey söyleyeceğim hani
Evet zaten şaka da yani.
çok ayaklarım yere basıyor. Masa altı ayaklı aslan masa. Hani sarsılmasına, çarpmasına imkan yok.
Çarpma var mı yok mu ben?
Baksana, bak.
Lebip gelsin ve içerideki durumdan bahsetsin şimdi. Ben bu kadını sakinleştiremiyorum, sorumluluk da benim, ne yapacağız desin.
Baksana masanın haline.
Seyhan Hanım. Seyhan Hanım.
Efendim.
Elçin'i sakinleştiremiyorum ben. Ne yapacağız yani? Bir şey yapmamız lazım.
Ödeyeceğiz, yapacak bir şey yok. Sizin sigortanız yok mu?
Yani sıkıntı şu. Sigortamız var ama yangın, deprem, <laughs> yani herhangi birinin çarpıp düşürmesiyle ilgili sigortamızda bir madde yok.
Hırsızlık, ama deprem oldu farz edelim.
Bu bir hırsızlık değil. Bu bir deprem de değil. Bu bir yangın da değil. Anladınız mı?
Yani çarpmaya, hırsızlığa var da çarpmaya yok mu?
Var, evet kamera ben onu söyleyecektim. Kamera görüntülerine bakarsak sanırım iş daha bizim için kolaylaşabilir.
Seyhan sen nerelisin? Biraz Kayserili ol, hadi indirim iste.
Siz bana ne kadar indirim yaparsınız?
Hanımefendi,
En kötü ihtimalle bana ne kadar indirim yaparsınız?
Ha, gir pazarlığa gir.
Çünkü şirket ödemiyor, ben ödeyeceğim.
35 bin liraya 35 bin liraya satılmış parçadan bahsediyoruz.
Satılmış tabii, yapacak bir şey yok.
İndirim değil. Yani bizim beyefendiye 35 bin lira iade etmemiz gerekiyor. Sorun bu. Sorun bu yani. Yok, sesimi yükseltmiyorum yani. 35 bin lira beyefendiye iade edilmesi lazım. Sorun o. Söyle teknik ekibe içeri git şeyi hazırlasınlar. Kamera.
Teknik ekip mi? Antikacıda teknik ekip, bravo.
Evet.
Tamam, görüntülere bakacağız şimdi.
Hangi görüntülere bakacaksın?
Kamera görüntülerine bakacağız Elçin.
Hangi kamera görüntüsüne bakacaksın ortada?
Ya kamera görüntülerine bakacağız Elçin.
Elçin senet imzalamalarını istiyorsun şimdi.
Bir şey imzalayın o zaman bize buna karşı.
Ne imzalayacağız?
Senet imzalayın.
Zaten ödeyeceğim diyorum.
Tamam ödeyin o zaman.
Tamam ödeyeceğim. Şu anda nereden vereceğim 35 bin lirayı? Kim geziyor 35 bin lirayla yanında?
Kredi kartıyla ödeyin. Bakın bu benim sorumluluğum değil.
Kaç tane kişinin kredi kartı bir çekişte 35 bin lirayı verir Türkiye'de?
Bir dakika. Biraz önce bana kanalımla konuşacağım dedin.
Türkiye'de kaç kişinin kredi kartı 35 bin lirayı tek çekişte veriyor?
Ne kadar çekebiliyor?
Müstevi olalım önce. Çözüm bulmaya çalışalım.
Ödemem diyor ya finansçı.
Ödeyecek.
Finans müdürü ödemem diyor.
O zaman siz ödeyeceksiniz hanımefendi.
Evet Seyhan sinirlen biraz, ortam gerilsin.
Hanımefendi ben ödeyeceğim diyorum zaten. Siz niye bu kadar terssiniz?
Ben mi tersim? Siz kendi suratınızı görebiliyor musunuz şu anda?
Hanımefendi,
Ben şu anda çok özür dilerim.
ben üzgünüm. Ben üzgünüm.
Biraz daha, biraz daha sakin konuşalım.
Siz terssiniz.
Ben mi tersim?
Mesela Lebip Bey çok şeker. Bütün olana rağmen çok güzel tolere ediyor.
Allah aşkına şekerlik. Ya ne yapıyorsun? Kavga mı?
Hayır ödeyin diyor.
Hayır konuş.
Ödeyeceğim diyorum zaten.
Lebip, Seyhan'a sorumluluğun onda olduğunu söyle.
Yanlış anlamazsanız bence sorumluluğun büyüğü sizde gibi.
Lebip.
Evet sorumluluğun büyüğü bende.
Tamam o zaman bana gözünüzü belerte belerte ödeyeceğim efendim diyeceksiniz.
Kanalım ödemiyorsa ben ödeyeceğim. Benim gözümü belertme sebebim sizin yüzünüz.
<laughs> Gözünü belertme mi?
Çok agresifsiniz.
Aynada kendinizi görüyorsunuz demek ki.
Ben zaten üzgünüm. Misafirimden dolayı da üzgünüm. Yani hiç tatlı davranmıyorsunuz. Ben burada bunu bırakıp kaçmayacağım ki.
Begüm'e kredi kartını sorsana Seyhan, yanında mıymış?
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Senin kredi kartın var mı yanında? Ben sana sonra öderim. En azından ödeyelim çıkalım.
<laughs> Sonra öderim.
Ama benim ona borcum olacak. Ben ona ödeyeceğim.
Biraz kötü oldu sanki Begüm. Bir iyi misin diye sorsana.
Sen iyi misin? Sen iyi misin? Onu söyle bana.
Ya ne demek uyarmadınız bana?
Hayır siz söylemediniz mi program çekimi yapılırken?
Bir şey söyleyeceğim. Benim açık... Ay bir susun artık ya. Ay bir susun artık ya.
Ay!
Canım ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Başka yerde kavga edin.
Siz benim mekanımda bana bağıramazsınız.
O ne demek ya?
Ne demek nasıl?
Başka yerde kavga edin.
Bu nasıl bir tarzdır yahu?
Eyvahlar olsun. Elçini kızdırmayın.
Başka yerde kavga edin.
Lütfen bağırmayın ya. Burası sonuçta bizim dükkanımız ya.
Lebip Bey ne olur başka yerde kavga edin.
Bizim dükkanımız. Tamam, tamam sen de bir dur ya.
Böyle bir yüksek ses yok.
Bir şey söyleyeceğim. Sen
Hayır kimse bir yere
Sen
iyi misin?
gidemez kusura bakmayın.
dur bayağı.
Hayır kimse...
Tamam sen iyi misin?
Ben iyiyim o Begüm.
Tamam.
Hayır siz bir yere gidemezsiniz.
Bak.
Yok yok yok, yeter artık, kız çok fena oldu. Bitirelim, geliyorum yanınıza, hazır olun. Seyhan tamamdır, ben geliyorum yavaş yavaş.
Sen de yangınla körükle gitme.
Ya nasıl yangına körükle gidiyorum?
Hayır, bak.
Ödeyeceğim diyorum hala öde diyor ya.
Ben çok uzlaşmacı bir insanımdır. Bilir Begüm beni. Ben bu işi çözüyorum ama sen bir kendine hakim ol.
Of.
O da kendine göre haklı.
Benim üzülme sebebim para değil. Ben Begüm'ü düşünüyorum. Baksana şu hale.
Bizi ilgilendirmez.
Ben Begüm'ü düşünüyorum ama.
Begüm'ü düşünüyorsan Begüm burada hiçbir ödeme yapmayacak ve Begüm buradan çıkıp gidecek. Bizim
Ya inanılır gibi değilsin.
Ya bağırma!
Arkadaşlar tamam, sakin olun lütfen, rica ediyorum. Özür diliyorum herkesten. Başımıza gelecekler. Bu gergin olayları sevmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen iyisin değil mi?
Gerçekten sevmiyorum.
Benim çünkü kalbim patır kütür atıyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Pardon canım, üzülme hayatım, kusura bakmayın.
Ne?
Böyle sinir bozulur, çok bağır. Hepinizi böyle üzdüğümüz için çok...
Allah kahretsin ama ya Allah.
Begüm'cüm gel canım gel. Gel gel, üzülme, üzülme hayatım, tamam.
Ay ben çok ama sinirim bozuldu ya.
Tabii böyle sinir bozulur, çok bağırdın.
Ay Demet ya.
<laughs> Tamam.
Üf.
Sinir. Ama hiçbir şey belli etmediniz.
Ay çocuklar ama bir şey söyleyeyim mi?
Çok kusura bakmayın. Çok mu kötü oldu?
Ay çok üzüldüm.
Tamam. Pardon, haklısın.
Seyhan'a çok üzüldüm. Çok yani.
Ben de sana üzüldüm.
Tamam, ağlama.
Ama Demet Akbağ yüzünden girmek zorunda kaldım.
Kusura bakmayın ne olur ya, bu böyle bu kadar büyüyeceğini bilemedik biz de. Çok güzel.
Gülüyor bir de ya.
<laughs>
Gülüyorlar ya. Ben de gülüyorum bu arada. Ya.
Ama siz de bu kadar iyi oynamayın yani gerçekten ya. Bu çok sinir bozucu bir şeysiniz.
Ama siz bir şey söyleyeyim mi? Elif. Siz mükemmeldiniz. Yani hani ben mesleğim bu ama yani mükemmeldiniz.
Evet.
Hayır şunu...
Ay canım benim.
Ay çok üzüldüm Demet. Şuna üzüldüm. Kızcağız yavrum benim. Arkadaşımın ilk programı. Özenmiş. Ben özendim geldim. Kıyamam. Çok zor durumda kaldı.
Tamam, haklısın. Bir daha böyle üzücü şakalar yazmayın diyeceğim ekibe, söz veriyorum.
Ondan sonra benim menajerim geldi kıyamam. Sen de işin içinde misin?
Hayır.
Yok değil.
Yemin ederim değil.
O şu anda o kaldı.
Elif gelsene, yemin ederim değil.
Peki Begüm'cüm, Seyhan'a bir Oscar verelim mi?
Ay.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence verelim. Ya bak gerçekten.
Kızdın. Bana kızdı. Bana kızdın mı?
Hayır hiç kızmadım. Ay içim rahat. Ay.
Arkadaşlar ben çok gerildim, gidiyorum. Alkışlayın, alkışlayın. Seyhan tamamsın. Geçtin sınıfı Seyhan.
Ben sorun.
Sarılalım, öpüşelim.
Ay bir susun artık ya.
Siz benim mekanımda bana bağıramazsınız.
Seyhan'ın ilk programı diye geldim.
Yeni programıma çok başarılı bir oyuncuyla başlıyorum.
Ama ısrarla bana diyor ki üç kamera var. Aa dedim iyi yani görüntü alacak, görsel alacak, işte prodüksiyon bilmem ne anlatıyor Seyhan. Tamam her şey harika.
Üç kamerayız.
Seyhan bana sürekli bir öne gel, bir geri gel, bir öne gel, bir geri gel derken çat diye kırıldı vazo gitti.
Biraz geriye alayım, biraz geri.
Vazo satılmış 35 bin lira, ardından işte beyefendi geldi. E peki dedi bunun ödemesi ne olacak dedi.
Fiyatı ne?
37 bin lira.
Demet geldiğine çok şaşırdım Akbağ. Ha Demet'i ben burada yine bir müşteri zannettim.
Pardon canım, üzülme hayatım, kusura bakmayın.
Ne?
Allah kahretsin ama ya Allah.
Begüm'cüğüm gel canım gel. Gel gel, üzülme, üzülme hayatım, tamam.
Ay ben çok ama sinirim bozuldu ya. Demet içeriden herhalde dedim arka kapıdan ya duydu. Seyhan da burada tartışırken Seyhan'ı korumak için herhalde geliyor dedim yani. Çok <laughs> yani tamam ağlama.
Ben de sana üzüldüm. Ama Demet Akbağ yüzünden girmek zorunda kaldım.
Bayağı sinirim bozuldu yani. Çok aramızda, çok aramızda. Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ.
Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.